Merhaba arkadaşlar, yedinci başlığımız üçgende alan. Şimdi üçgen alanı arkadaşlar nasıl bulunuyor? Taban çarpı tabana ait yükseklik. Taban ile tabana ait yüksekliği çarpıp ikiye bölüyoruz. İlk olarak bir dar açılı üçgende nasıl oluyor? Zaten arkadaşlar her kenara ait bir yükseklik var. Mesela A'nın yüksekliği neresidir? Bu çizdiğim yükseklik. Ee, A ile H A'yı çarpıp ikiye böldüğün zaman üçgenin alanını verir. Aynı şekilde B çarpı H B bölü iki, C çarpı H C bölü iki de üçgenin alanını veriyor. Tabi buradan da arkadaşlar bu K noktası ne oldu arkadaşlar? Bu da diklik merkezi, o da yüksekliklerin kesim noktası oluyordu. İkinci durumda dik üçgende arkadaşlar zaten bak B'nin yüksekliği C'dir, C'nin yüksekliği de B'dir. Dik üçgende o zaman B ile C'nin çarpımının yarısı üçgenin alanını verir. A hipotenüse ait yükseklik de şurasıdır arkadaşlar. O da H A. A çarpı H A bölü iki de o da üçgen alanını veriyor. Burada diklik merkezi neresi? O da A noktası. Bu A noktası ne? Yüksekliklerin kesim noktası oluyor. Peki geniş açılı üçgende genelde burada biraz zorlanıyoruz. Bakın dikkat ederseniz A'nın yüksekliğinde sıkıntı yok. A'nın yüksekliği burası. A'ya ait yükseklik H A. A çarpı H A bölü iki üçgen alanını verir. B'nin yüksekliği ise bakın dışarıdan çizilmiş gördüğünüz gibi. Niye? Geniş açılı üçgen olduğu için, şu açı geniş olduğu için yükseklik dışarıdan çizilir. O zaman B çarpı H B bölü iki üçgen alanını veriyor. Aynı şekilde C'nin yüksekliği uzatıyoruz dışarıdan. H C'yi de buradan çiziyoruz. Bu da bizim yüksekliğimiz. C çarpı H C bölü iki oluyor. Yüksekliklerin kesim noktası genelde öğrenciler karıştırıyor. Burası diyor. Bak burası değil arkadaşlar. Yükseklikleri uzattığınız zaman arkadaşlar dışarıda bir K noktasında birleşiyor. O da bizim diklik merkezimiz oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, önemli özellikler. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranına eşittir. Biz buna alan paylaştırma diyoruz. Mesela burada x, burada y varsa buradaki alan x ile orantılı, buradaki alan da y ile orantılı. Şimdi sayısal örnekle arkadaşlar akılda kalsın diye. Mesela iki, üç, dört var. Bunların arkadaşlar tabanları iki, üç, dört olan yüksekliği, yükseklikleri aynı. Onu buradan anlıyoruz. Tepe noktaları aynıysa şuradaki yükseklik, bu çizdiğim kırmızı yükseklik, bu ikinin de yüksekliği, üçün de dördün de yüksekliği. O zaman alanlarda tabandaki sayılarla orantılı oluyor.
Evet, gelelim buraya. Ee, şimdi burada da arkadaşlar yamukta çok kullanıyoruz. Yamukta da paralel olunca yükseklik değişmiyor. Buradaki yükseklikle bunun yüksekliği, o da buradan çizelim. Bu yükseklikler aynı olduğu için üçe üç A gelirse ikiye de iki A geliyor. Paralel kenarda mesela beşe beş A, ikiye iki A, dörde dört A, üçe üç A. Niye? Yükseklikleri aynı olduğu için. Mesela burada ikiye iki A geldi, üçe üç A geldi. Orantılı olacak. Şimdi bak burası çok önemli. Ee, bir de şuraya da bakalım. K'ya A geldi. üç K'ya üç A geldi. Ee, tabi orantılı olacak. Aynı cinsten olmasının nedeni de şu arkadaşlar. Buradan baktığınız zaman beşe beş A gelirse dörde dört A gelir. O yüzden e, A'ya üç A diye paylaştırdık. Tamam. Yoksa yükseklikleri aynı olmasa arkadaşlar böyle bir şey yapamayız. En büyük hatamız arkadaşlar bazen hani şuralarda yapabiliyoruz. Ee, nasıl olsun? O da şöyle değişik üçgenler çizdiğimizde. Mesela şurada iki var, burada üç var. Bu ikiye iki A hocam, üçe üç A diyor. Böyle olmaz arkadaşlar. üç A neresidir? üç A bu taradığım yer üç A olur. Şimdi ikincisi, bak burada üç tane önemli özellik vereceğiz. Birincisi arkadaşlar, şurayı bir daha okuyalım. Birincisi bu. E, yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanlar oranı tabanlar oranı eşittir. İkincisi, en çok çıkan da bu. İkincisi e, arkadaşlar o da tabanları eşit olan üçgenlerin alanları oranı yükseklikler oranı eşittir. Mesela burada taban aynıysa zaten arkadaşlar alan formülünde bir taban bir de yükseklik var. Yani birini aynı tuttuğunda oran orantı konusundaki gibi diğeriyle orantılı olmuş oluyor. Yani burası aynı olduğu için buradaki alan H bir ile bu alan da H iki sayısıyla orantılıdır. Mesela şurası diyelim ki beş santim olsun. Bu yükseklik de iki santim olsun. Diyeceğiz ki o zaman bu beş ise buradaki alan beş A, bu iki ise buradaki üçgenin alanı iki A olur. Burada da mesela burada H bir, burada iki diyelim. Buraya da yedi yazalım. Bu iki ise şuraya iki A geldi. Bu yedi ise tamamı yedi A. Boşluğa beş A geldi. Boşluk dediğim yeri göstereyim. Şu taradığım yerde beş A olur. Yani e, tabanları eşit olunca yüksekliklerin oranı alanların oranına eşit oluyor. Evet, şimdi buna bakalım. Tabanları, bu da üçüncüsü. Tabanları ve yükseklikleri, tabanları ve yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları da eşittir. Biz buna alan kaydırma diyoruz arkadaşlar. Şimdi paralelliğin olduğu yerde bunlar birbirine paralelse, burada da söylemiş, tepe, tabanı aynı olduğu zaman tepe noktasını istediğin yere götürebilirsin. Bunu buraya götür, E'ye götür. Oradaki alanlar hep aynıdır. Niye? Çünkü yükseklik değişmiyor. Bak bu tabanı burası, yükseklik burası. Bunun yüksekliği o da burası. Bunun yüksekliği o da burası. Yüksekliklerin hepsi H olduğu için, taban da X olduğu için alanda da bir değişiklik olmaz. Alan kaydırma diyoruz. Notumuz: E, not iki paralel doğru arasında taralı üçgen alanı soruyorsa tabana dokunmuyoruz. Tepe noktasını sayının olduğu köşeye taşıyoruz arkadaşlar. Tamam. Sayının olduğu köşeye taşıyoruz. Genelde bu tip sorularda e, iki sayı verilir. Taşıma işlemi yapamazsan verilen sayıları çarp sonra ikiye böl. Bu da arkadaşlar sallama yöntemimiz. Tamam. Yani normalde zaten belli. Bunun soruları hissederseniz e, alan e, tepe noktasını sayıların olduğu yere götüreceğiz arkadaşlar sorularda. Gelelim eşkenar üçgen alanına. Eşkenar üçgenin alanı arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeninden geliyor. Biz de arkadaşlar çok kullandığımız için bir kenarın karesi a kare kök üç bölü dört şeklinde alan formülünü veriyoruz. otuz otuz yüz yirmi üçgeni var arkadaşlar. Bak bu da çok önemli. Bu üçgenin alan formülü de aynı eşkenar üçgenin alanı gibi bulunur. otuz otuz yüz yirmi ve eşkenar üçgenin alanı aynı formülden bulunuyor. Bunun mantığı da şu arkadaşlar. İsterseniz burada göstereyim. Bak mesela burada altmış derece, burada da altmış derece var, burada da altmış derece. Ben şöyle bir çizgi çektiğimde burasına otuz, buraya otuz yazarsam buraya da yüz yirmi gelir. Bu A ise buraya da A gelir. Bak şimdi tabanlar aynı ise arkadaşlar, tabanlar aynı olunca alanlar da bu alan A ise bu alanda A'dır diyoruz. E, o zaman alanlar aynıysa formüller de kısacası aynı oluyor arkadaşlar. Evet, burayı da hallettik. İkizkenar üçgen alanına bakalım şimdi de. İkizkenar üçgenin alanı nasıl bulunur? Köşeden tabana indirilen dikme tabanı iki eş parçaya ayırır. Şimdi mesela şöyle bir üçgen, bunun alanını bulacağız. Bazıları U'lu alan yapıyor. Ondan sonra anlatacağım çeşit kenarda. Ama burada U'lu alana gerek yok. Tepeden dikmeyi indiriyorsun. Burayı beş beş diye ayırıyor. beş on üç ise burada on ikidir. Oradan arkadaşlar alan altmış. Burada da çözümü var zaten. Çeşit kenar üçgende onu kullanacağız arkadaşlar. Açıkçası çok da fazla karşımıza çıkan bir şey de değil. E, ama üç kenarı da farklı olduğu zaman U dediğimiz çevrenin yarısını hesaplıyorsun. Şimdi bir iki örnek yapacağız. Ee, U çevrenin yarısı A artı B artı C bölü iki. Sonra kök içinde çevrenin yarısı U'yu yazıyorsun. Çarpı sırayla U'dan A'yı çıkarıyoruz. U'dan B'yi çıkardık gördüğünüz gibi. U'dan bir de C'yi çıkarıyoruz. Kök içinde o da alanı veriyor. Mesela arkadaşlar buradaki gibi alan A B C'yi soruyor. beş, altı, yedi topladık. ikiye böldük. U'muz ne? U dokuz. Burası U. Sonra dokuzdan yedi çıkardık. iki değil mi? altıyı çıkardık üç. beşi çıkardık. O da dört. Oradan da alan altı kök altı gelir. Evet mesela yedi, sekiz, dokuz diyor. Burada da topladık. ikiye böldük. U'muz ne? Bu U arkadaşlar. U buradan on iki geldi. Önce U'yu yazıyorsun. Sonra on ikiden, on ikiden dokuz çıktı üç. dört çıktı. on ikiden sekiz çıktı dört. yedi çıktı beş diyoruz. İşlemi yapınca da on iki kök beş geliyor.
Evet, şimdi bu da arkadaşlar sinüslü alan diyoruz buna. İki kenarı ve bu kenarlar arasındaki açısı bilinen üçgenin alanı sinüslü alan oluyor. Şimdi burada da yapmamız gereken bir bölü iki çarpı B çarpı C, kolları çarpıyorsun. Aradaki açının sinüsü oluyor arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar düzgün bir açı verdiği zaman yani yüz yirmi, yüz elli olur, otuz, kırk beş, altmış. Bunlar da kendimiz dikindirerek de yapabiliriz. Bu formülü de kullanarak yapacağımız formül, sorular var. Not: bütünler iki açının sinüs değerleri eşittir. Mesela alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen ise sinüs alfa sinüs beta'ya eşit oluyor. Tabi sinüsün trigonometri açı değerlerini de ezbere bilirsek iyi olur. Bilmezsek de üçgenden, e, dik üçgenlerden çıkartırız. Ya da birim çemberden. Sinüs sıfır sıfırdır. Sinüs otuz bir bölü iki, kırk beş kök iki bölü iki, sinüs altmış kök üç bölü iki, sinüs doksan bir. Şunlar çok kullanmayacağız da ben yine yazdım. Sinüs yüz seksen sıfır, iki yüz yetmiş eksi bir, üç yüz altmış da sıfır oluyor. Sinüsü alanda kullanacağımız önemli notlar var arkadaşlar. Şimdi burada şöyle diyoruz. E, taralı üçgenin alanıyla tüm üçgenin alanının oranı kolların çarpımından geliyor. Bunların oranı bize üçgenlerin alanları oranını veriyor arkadaşlar. Bunu basit bir örnekte bir pekiştirelim arkadaşlar. Mesela e, şöyle çizgiyi çekti. Burada üç var. Burada iki var. Burada bir olsun. Burada bir olsun. E, burada da ne yapalım? Burada da mesela dört yazalım. Şimdi buradaki açı ortak olduğu için sinüslü alandan buradaki alanı nasıl bulacağız? Buradaki taradığım alanı bir bölü iki çarpı üç çarpı iki çarpı sin e, alfa, değil mi? Ama arkadaşlar bir bölü ikiler falan aynı olduğu için biz de burada şöyle yapacağız. E, pratik yol sonuçta. üç ile ikiyi çarpıyoruz. İçine altı a diye yazıyoruz. Sonra dört ile altıyı çarptık. Tamamı yirmi dört a. Buraya da on sekiz a kaldı. Alan paylaştırmadan daha pratik. Kolları çarpıp içine yazıyoruz arkadaşlar. Mesela burada da karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bunlar aynı olduğu için B ile A'nın çarpımı burayı, tabi alanı vermiyor. Bu oranı buluyoruz arkadaşlar. Bu alanlar oranı A çarpı B, D çarpı E şeklinde bulunuyor. Şimdi burada açılar aynıydı. Biraz görmesi zor olan e, soru tarzı bu. Orada da arkadaşlar açıların toplamı yüz seksen olunca sinüsleri aynı olduğu için burada da kolları böyle çarpabiliriz. Mesela arkadaşlar e, şimdi şöyle bir dörtgenimiz var. Şurada ne var? Burada yetmiş var. Burada da yüz on derece vermiş. Şurasını üç, burasını dört, burasını beş, burayı da altı verdi. Biz de şimdi şöyle yapabiliriz. Bunların e, toplamları yüz seksen olduğu için üç ile dördü çarpıp buraya on iki A, beş ile altı çarpıp bu üçgenin alanı da otuz A yazabiliriz.
Burada da mesela örnek verelim. Burada da üç olsun, burada beş olsun. Burada dört oldu, burada yedi oldu. Burada da şöyle yazarız arkadaşlar. yedi ile dördü çarptık. Burası yirmi sekiz A olursa üç ile beşi çarptım. Buraya da on beş A şeklinde yazabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar e, çevresi ve iç teğet çemberinin yarıçapı bilinen üçgen alanına bakalım. E, o da arkadaşlar önce üçgenin çevresini biliyoruz. A artı B artı C ikiye bölünce U'yu biliyoruz. U neymiş? Artık çevre yarısı. Bunu kullanacağız ileride de. Üçgen alanını bulmak için U ile R'yi çarpıyoruz. U çarpı R bize bu üçgenin alanını veriyor. Tabii arkadaşlar bu da nerede? Bütün çokgenlerde de geçerli bir kural. Yani herhangi bir beşgenin içine de çember çizdiğin zaman beşgenin alanını şöyle bulacağız. Yarıçap mesela ne oldu? dört oldu. Çevresi ne oldu? Mesela çevrede elli santim oldu. E, U ne? dört. Şey, e, U ne? yirmi beş. Alanı bulacağım ya, alan. R'miz ne? O da dört. yirmi beş çarpı dörtten alan yüz çıkar. Yani sadece üçgende değil, bütün çokgenlerde geçerli bir formül U çarpı R. Çevresi ve dış teğet çemberinin yarıçapı bilinen üçgen alanı çok da karşılaşmayacağınız bir formül. Ben yine yazdım ne olur ne olmaz diye. Üçgenin alanını bulurken arkadaşlar yine üçgen alanını bu sefer dışına çember çiziyor. Dış teğet çemberi. U'yu biliyoruz. U'dan bak bu A'yı çıkartıyorsun. Sonra R A diyoruz. Şu A kenarındaki yarıçap değil mi? Mesela bak şurada bir tane çember çizerse e, bu üçgenin alanını yine alan aynı üçgenin alanını bulacağız. U'dan bu sefer C'yi çıkartıyorsun. O da R C diyelim. Şunun yarıçapı R C olsun. Eğer burada olursa e, orada da alanı nasıl bulacağız? Buradan U'dan bu sefer şu B kenarı, o e, teğet olduğu kenarı çıkarıyorsun. U'dan B'yi çıkarıyorsun. Sonra bunun da yarıçapı R B. R B ile çarpıyoruz. Yani dış teğet çembere bağlı alan formülü de bu oluyor arkadaşlar. Gelelim kenar uzunlukları ve çevrel çemberin yarıçapı bilinen üçgen alanına. O da arkadaşlar şu şekilde. Üçgenin üç kenarını biliyorsak A, B, C üçünü çarpıyorum. Bölü dört çarpı yarıçap. Bu da arkadaşlar formül. A, B, C bölü dört R diyoruz. Son olarak da arkadaşlar bu herhalde. Ee, buna bakalım. Taralı üçgenin alanı tüm şeklin alanına oranını sorduğu zaman. Şimdi genelde arkadaşlar bu tarz sorularda alan paylaştırmadan soruyorlar. Ama hiçbir oran göremedin. Çeşit kenar bir üçgen, sayılar alakasız. O zaman birer atlayarak bak X var, Z var, N var. Birer atlayarak çarpıyorsun. Artı E, artı diyoruz. Sonra da şu yeşille gösterdiğim o da Y, M, K. Birer atlayarak onları da çarpıyoruz. Bölü üçgenin kenarları A, B, C, onların da hep çarpımları. Bu oran bize e, taralı üçgen bölü A B C üçgenin alanını veriyor arkadaşlar.